Benim pamuk kızım. Annesinin aşkı bu. Ne yapıyormuş benim aşkım? Seveyim mi kızımı? Tamam annem. Pamuk kızım benim. Annesinin cicik kızı. Annesinin pamuşu. Annesinin tatlısı. Annesinin tontiş yanaklısı. Oh, yerim bu yanakları. Yerim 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 yerim. Öpeceğim. Pamuk kızım benim. Annesinin pamuşu. Gıdık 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 yapıyormuş bu. Pamuğum benim. Pati verecek mi kızım? Aferin benim patisini vermiş benim tatlı kızım. Annesini ay, yerim ben seni. Sen de beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum. Aşkım benim bu. Değil mi annem benim?